Merhaba arkadaşlar, Açık Lise TV'de 2023 Aralık sorularını çözmeye devam ediyoruz. Edebiyat 8 testindeyiz gençler. Hemen başlayalım. Hangisi postmodernizmi esas alan sanatçılardan biridir demiş arkadaşlar. Postmodernizmin en önemli isimlerinden biri kimdi? Orhan Pamuk arkadaşlar. Ezber sorusu, detay sorusu, bilginiz olsun. Devam edelim. Söz edilen sanatçı hangisidir? Arkadaşlar zaten soruya baktığım gibi şu köşebaşı, satılık ev gibi tiyatro eserleri gözüme çarptı. Edebiyat öğretmenliği yapmış, Aşık Veysel'i Türk Edebiyatı'na kazandırmış. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Türküsünün şairidir kendisi Ahmet Kutsi Tecer arkadaşlar. Cevabımız Adana olacaktır. Geldik 3. soruya. Hangisi söylenemez demiş gençler. Söylenemez demiş. O yüzden olumsuz soru kalıbı olduğu için ne yapıyorduk? Önce şıklara bakıyorduk. Öznel ifadeye yer verilmiştir. Tartışmacı anlatımdan yararlanılmıştır. Açık ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Topluluk önünde yapılmış bir konuşmadan alınmıştır. Bakalım. Sevgili arkadaşlarım, ordu, Türk ordusu. İşte bütün ulusun göğsünü güven ve gurur duygularıyla kabartan şanlı ad. Sürekli alkışlar. Onu bu yıl için kısa aralıklarla iki kez büyük kütleler halinde yakından gördüm. Trakya ve Ege büyük manevralarında. Hocam öznel ifadelere yer verilmiştir. Eyvallah. Zaten metnin tamamı öznel. Tartışmacı anlatım. Arkadaşlar tartışmacı anlatımda ortada bir tez olur. O tezi çürütmek vardır. Burada herhangi böyle bir durum yok. Açık anlaşılır bir dil. Topluluk önünde yapılmış bir konuşma, bir nutuk arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım. Ordu, Türk ordusu. Tamam mıyız? Peki bakalım. Devam edelim. Geldik dördüncü soruya. Denemenin özelliklerinden biri değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Açık anlaşılır bir üslupla kaleme alınan düşünce yazılarıdır. Eyvallah, bu doğru bir ifade. Açık ve anlaşılır bir üslup. Birler gitti. İki şık kaldı elimizde. Bu tür yazılarda ünlü veya uzman kişiyle yapılan görüşmeler aktarılır. Hayır arkadaşlar, bu görüşme değildir. Mülakat değil bu. Deneme bir yazıdır. Kendi yazarın isteği üzerine yazdığı bir yazıdır arkadaşlar. Bu yanlış. İkiyi alacağız zaten. Dinleyici topluluğu karşısında bir düşünceyi aşılamak, topluluğu coşturmak. Bu neyin görevi arkadaşlar? 3 neyin görevi? 3 nutuğun özelliği. Anlaştık mı? Nutuk diğer adıyla söylev arkadaşlar. Peki bakalım, duygu düşünceler aktarırken kanıtlama yoluna gidilmez. Eyvallah. Geldik 5. soruya. Ne diyor? Boş bırakılan yere hangi eser getirilmelidir arkadaşlar? Bakalım. Turhan Oflazoğlu tiyatro eğitimi için gitti. Yurt dışında Bip adlı ilk oyununu yazdı. Tamamen derin detay bir bilgi sorusu arkadaşlar. Evet, Turan Oflazoğlu önemli bir tiyatrocu. Cumhuriyet döneminde ve ilk tiyatro eseri de Keziban'dır. Bilginiz olsun. Geldik 6. soruya. Hangisi Cengiz Aytmatov'a ait değildir demiş arkadaşlar. Bakın Toprak Ana, Elveda Gülsarı, Beyaz Gemi bunlar Cengiz Aytmatov'undur. Sis ve Gece Ahmet Ümit'indir arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacaktır.
Geldik 7. soruya. Sözü edilen eser hangisidir demiş. Bakalım. 71 yılında Mustafa İnan'ın ölümünden 4 yıl sonra TÜBİTAK'ın ödülleri dağıtılırken başlar. Arkadaşlar bu Mustafa İnan Oğuz Atay'ın hocasının adıdır. Oğuz Atay burada hocasını işlemiştir. Bir bilim adamının romanı gençler. Biyografik bir roman özelliği gösterir. Bilginiz olsun. Hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Yine soru köküne dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yazım yanlışı yok diyor. Başkent bitişik yazılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bunda bir sıkıntı yok. Resmi işler şapkalı olacak arkadaşlar. İşlerin yürütüldüğü pek çok ayrı olacak. Arkadaşlar cevabımız da Bursa olacak. Hangisinde farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Bakalım. Okuru için önemli bir eleştirmendir Fethi Naci. Bakalım. Hocam cümle bitmiş nokta. Zaman zaman yazarları kızdırabilir fakat okurunu asla. Okurunu asla. Hocam burada galiba bir ünlem olacak ha. Galiba bir ünlem verecek buraya. Okurunu asla hani kızdırmaz değil. Onu da kızdırıyor. O da tüm eleştirmenler gibi yazar ve şairlerin eleştiriye karşı çok özel tavır takımlarından yakınır. Yine cümle bitmiş arkadaşlar. Nokta. Çünkü onlar bizde eleştirmene karşı tarafsız kalmadıklarından olumsuz eleştiriyi hiçbir zaman kabul etmezler arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktır. Gençler ne diyor? Hangisi çıkarılamaz diyor. Arkadaşlar olumsuz soru kalıbı. O yüzden önce ne yapalım? Şıkları okuyalım. İnsanların sorunlarına çözümler üretilmek sevgiyle mümkündür. Karar almak sorumlulukları da beraberinde götürür. İnsan bir karar almadan önce kendi kendine sorular sormalıdır. Özgür olabilmek sorumluluk alabilmekle başlar. Gönlümüzün güzelliği sevgi ise beynimizin güzelliği de düşünebilme yeteneğidir. O yeteneği her an her dakika kullanalım. Unutmayalım ki düşünen insan özgür insandır. Kişi düşünebiliyorsa pek çok, pek çok sorununa çözüm bulabilir. Düşünün ve sorular sorun. Neden, nasıl, nerede? Sonra da oturup kararlarınızı alın. Karar almak sorumluluk almayı da gerektirir. İşte bu büyümek ve olgunlaşmaktır. Özgür insan olgun olma yolunda atılan ilk adımdır. Evet, insanların sorunlarının çözümleri. Arkadaşlar yani soruna çözüm sevgiyle üretilir demiyor. Düşünmeyle üretilir diyor aslında. Metin bunu anlatıyor. Cevabımız Adana olacak. Geldik son soruya arkadaşlar. Bakalım. Hangisi vurgulanmıştır? Edebi eserlerle ilgili hangisi vurgulanmıştır? Eserlerimin kahramanı olan Fahim Bey, Ali Nizami Bey, hatta Çamlıca'daki eniştemiz için benim diyebilirim. Fakat bu kişiler hayatımda görmüş olduğum insanlardır.
Bunları hikaye şeklinde anlatırken isimlerini, hayatlarının bazı kısımlarını, hatta yaşadıkları mahalleleri istediğim şekilde değiştirmişimdir. Arkadaşlar ne yapmış? Gerçekliği kurgulamış. Edebi eserlerde zaten kurmaca eserlerdir. Kurgusallık vardır edebi eserlerde. Cevabımız Denizli olacaktır. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözdük. Geçmiş olsun. Bir dahaki videolarımızda yine görüşmek üzere arkadaşlar.